Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz anneciğim?
Erik salatasının yapılışını gösteriyoruz.
Evet, şimdi şurada burası.
Hadi gelin bakalım.
Gelin arkadaşlar, şimdi şunu alıyoruz. Hem bu şeyleri, erikleri bazı şeylerle de kırabiliyoruz.
Çekirdeklerini çıkaracağız.
Evet, attık.
Küçükleri mi denesek acaba? Bu çok çatlamadı, ezildi.
Arkadaşlar çok büyük.
Bunu bence şey yapabiliriz. Bıçakla böyle yarıp çıkartabiliriz.
Tamam.
Şu küçükleri bir dene bakalım.
Bu erik deniyoruz.
Yeşilleri de olur. Bak yeşil de olur.
Mor.
Böyle arkadaşlar kütür kütür erik olursa,
Kırdım.
kütür kütür erik olursa böyle oluyor. Çekirdeği hemen ayrılabiliyor. Yumuşak erikler eziliyor, olmuyor.
Anne. Evet.
Böyle alacağız içinden çekirdeğini.
Arkadaşlar hani ben çekmiştim ya dün birkaç gün sonra.
Evet. Böyle arkadaşlar. Çekirdeğini de alıyoruz.
Mor erik. Yani kırmızı erik. Mor diyorum.
O nasıl oldu? Ezildi mi? Buna birazcık daha yavaş vurabilirsin Özgü.
Ha. Tamam.
Tamam, biz geliyoruz. Bekleyin.
Arkadaşlar yaptık. Şimdi tozlarını falan atacağız.
Çok güzel görünüyor. Çekirdeklerini tek tek ayıkladık. üç dört çeşit erik var arkadaşlar orada.
Şimdi atma.
Evet, Özgü limonunu sıkıyor. Ağzını sulandı mı arkadaşlar? Tamam tamam Özgü. Tuz atıyoruz. At at at. O biraz az akıyor. Atabilirsin. Değdirmeden ağzını. Tamam.
Nane çok güzel koktu.
Nane, siz ne kadar acı seviyorsanız ona göre atabilirsiniz. Pul biberle de karışacak çünkü. Evet. Onu bir fiske Özgü atıyor. Çok acı sevmiyor çünkü.
Yerim ama.
Tamam bence Özgü.
İşte burada arkadaşlar. Şu, şunu görünümü burada.
Afiyet olsun. Bizi takip edin. Bu tür şeyleri deneyeceğiz biz Özgü'yle.
Arkadaşlar bunları yapın. Biz değişik değişik şeyler buluyoruz, yapıyoruz.
Bizi takip etmeyi unutmayın. Beğenmeye basın.
Abone olmayı, bildirim like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.